Molly. Ben... Neden hep böyle ısrarcısın sen? İlkokul öğretmeni gibi kılı kırk yarıyorsun.
Ben sensin demedim ki.
Çünkü beni ciddiye almıyorsun. Ses tonundan belli. Çok kontrolcüsün sen. Bu sabah olanlar için özür dilerim. Çok gergindim. Başka bir şeye kızmıştım. Sinirimi senden çıkardım. Gerçekten üzgünüm.
En azından özür diledin. Sabah beni gerçekten çok üzdün Kunal. Telafi etmelisin.
Dinliyorum.
Çay yap bana. Ne zamandır yapmıyordun zaten, değil mi? Bence tekrar başlamalısın. Eğer aynı şeyi bir daha yaparsan bu sefer çayla yetinmem. Şimdi yeşil çay yap.
Sütlü mü?
Hayır, sade.
Bu evde geçirdiğim vakit benim için çok kıymetli. Hep de çok kıymetli olacak. Elektrikçiyi aramadın öyle değil mi? Biliyorum zaten. O yüzden ben aradım. Çünkü herkes için en hayırlısı benim buradan gitmem.
Nasıl istersen.
Mesele benim ne istediğim değil. Mesele neyin önemli olduğu. En iyisinin benim buradan gitmem olduğunu sen de gayet iyi biliyorsun. Bana burada evinizde kalacak bir yer verdiniz. Bana sevgi ve saygı verdiniz. Onurlandırdınız. Ne ihtiyacım varsa karşıladınız her zaman. Karlı dağ gibi durdunuz arkamda. Tek ricam, son arzumun da gerçek olması. Lütfen. Kunal, Yarın gidiyorum. Orada olmanı ve bana güç vermeni istiyorum. Orada olacak mısın? Gelecek misin Kunal?
Hayır. Olmayacağım. Asla.
Gel kızım. Bahtın açık olsun. İyi şanslar.
Neden kızlar hep yuvadan uçar gider ki anlamıyorum. Neden evde aileleriyle kalmazlar ha?
Beni kızınız saydınız. Beni her düşündüğünüzde kalkıp geleceğim.
Bizi ağlatmak mı istiyorsun? Hı? Gel buraya. Biri giderken ağlamamak gerekir derler.
Yüzünü güldürmesi için sana küçük bir zarf.
Bu nedir büyük anne? Hiç gerek yoktu.
Evet, zaten şu hayatta internet dışında hiçbir şeye gerek yok. Neyse. İnsan her şeye gerek olduğu için yapmaz, değil mi? Şu hayatta sevgi denen bir şey var. Hı? Buraya bir yabancı olarak geldin. Ama evin kızı olarak ayrılıyorsun. Al bunu hadi. Tanrı seni korusun. Her zaman mutlu ve sağlıklı ol. Hı?
Bayan Nandini, siz gittikten sonra ben ne pişirirsem pişireyim bir türlü beğenmeyecekler. Hani bana bezelye ve soslu peynir yapmayı öğretecektiniz?
<laughs> Sen beni görüntülü ararsın, öğretirim. Ya da bana gelirsin, orada öğretirim sana. Bu akşam diyorum ki ben de yemeği yiyelim. Gelir misiniz? Hem ben de evde yabancılık çekmem. İlk defa kendi evim oldu.
Tamam. Akşam geliriz ve ne varsa yeriz, olur mu?
Hani şu bizim ünlü gurme var ya. Kunal. Onun sevdiği tatlıdan da yaparsın.
Sütlaç.
Kim bilir bir daha ne zaman yeme fırsatı bulacak acaba? <laughs> Olur, Kunal gelir gelmez kalkıp sana geleceğiz, tamam mı kızım? Merak etme.
Kunal gelir mi? Yani o çok meşgul ya. Ben ondan emin olamadım.
Ah evet, elbette meşgul. Bu sabah da erken çıktı, öyle değil mi?
Hı.
Baksana seni yolculamaya bile kalamadı. Hayret bir şey.
Hadi Nandini, ben seni bırakayım. Ve anne, bana kalırsa senin oğlun şoförlük yapmamak için erkenden çıktı.
Hı?
Son zamanlarda gurmeden ziyade kaçak oldu kendisi. Çünkü şu an burada olsaydı ben kesin Nandini'yi götürme işini ona atacak, hastaneye gidecektim.
Aa, olabilir. Evet.
Pramila, bekçiyi ara da gelip bavulları indirsin.
Evet.
Hadi Nandini.
Tamam.
Dinliyorum Singanya. Daha şimdi söylemedim. Aklıma bir şey gelmiyor. Bırak da biraz düşüneyim, olur mu? Sana sonra söylerim. Nandini'yi nasıl rezil edeceğimizi. Anlaştık mı? Ha? Sen şimdi işlemlere devam et. Ben de bu arada bir şeyler araştırmış olurum. Kafam çalışmaya başlar. Burası babanın malı mı? Nandini.
Bakar mısınız? Şu bavulları alır mısınız?
Aman tanrım. İnanamıyorum. <laughs> Ne tesadüf bu. Ha? Nandini taşınmış. Hem de arkadaşımın apartmanına. <laughs> Nandini tatlım. Benden başkasının olamazsın. <laughs> Benden öyle kaçamazsın. Senin sahibin kimmiş? Bugün sana kanıtlayacağım. Kimmişsin bakalım. Hı? Madem tuzağıma düşmeye meraklıydın, neden beni peşinden koşturdun?
Al bakalım. Evinin anahtarı. Yarından itibaren her sabah 7'de gündelikçi gelecek buraya. Tamam mı? Televizyonu bugün getirip montajını yapacaklar. Anladın mı? Ödemesi çoktan yapıldı, tamam mı? Hadi ben kaçtım, gidiyorum. Ne oldu? Bir şey mi unuttun?
Tüm kalbimle teşekkür ederim. Teşekkür ederim Molly. Sen olmasan ben bunların hiçbirini yapamazdım.
Biz arkadaşız Nandini. Oyun değil ki bu. Hayatım boyunca senin gibi bir arkadaşım olmayacak. Olmasın da zaten. Çünkü senden iyisi yok ve seni seviyorum.
Hadi git artık. Akşama görüşürüz.
Tamam.
Sakın da gecikme.
Güzelce yerleş olur mu?
Tamam git.
Tamam mı? Hoşça kal.
Güle güle.
İyi de acaba kaçıncı kata taşındı bu? <laughs> Tanrı bana çok yardım etti. Bu sefer de edecektir. Küçük hanım. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Hı? Kaçıncı kata taşınıyor bu bavullar?
Bay Singanya'nın misafiri misiniz?
Evet, Singanya çok yakın arkadaşım.
Nereye taşındığını neden merak ettiniz? Kime ait, nereye taşınıyor? Lütfen kendi işinize bakın.
Yapma ya. <laughs> Tuhaf birine benziyorsun. Nerelisin sen? Kuzeyli mi? Öyle gibi görünüyor. Ha, tuhafsın çünkü. Ben senin gibiler ne ister çok iyi bilirim.
Lütfen onu cebinize koyun. Ben dürüst biriyim. Burada yaşayan insanlar hakkında size asla bilgi veremem bayım, kusura bakmayın. Fakat sizin hakkınızda yönetime gereken bilgiyi vereceğim. Adınız nedir?
Adam resmen dürüstlük abidesi. Başka bir yol bulmalıyım. Testi geçtin, bravo! Dürüst olup olmadığını test etmiştim. Aferin sana. Süper. Söz konusu olan sonuçta benim karım. Teyakkuzda mısın, değil misin? Onu anlamaya çalışmıştım. Buranın güvenliğini test ettim yani.
İçiniz rahat olsun. Buranın güvenliği çok sıkıdır.
Nandini'nin daire numarasını nasıl öğreneceğim? Bizim dürüst bekçi kapıda. Daire numarasını öğrenemezsem içeri giremem.
Nereye?
Bayan Nandini'nin televizyonunu getirdik.
9. kata çıkacaksınız.
Peki 9. kat, tamam. Yüklenin televizyonu.
Evet Molly, evdeyim. Yerleşmekle meşguldüm. Şimdi mutfağa gireceğim. Hem zaten yemek dersleri de artık burada olacak. Onun için almam gereken şeyler var. Dur bir dakika, biri geldi. Ben her şeyi hallederim.
Televizyonun kurulumunu yapmaya geldik.
Televizyoncular gelmiş. Elektrik tesisatıyla ilgili bir sorun yok. Şu odaya lütfen. Evet.
Nandini? Alo? Ne oldu Nandi? Neden sustun? Alo? Nandini?
Oda şu tarafta. Kusura bakma, hayır. Odanın yerini göstermem gerekti de. Şehriye tatlısı yapacağım.
Televizyonu açıp kontrol edin.
Tamam.
Şuraya bir imza alayım.
Hı hı. Peki, bir şeyler imzalamam gerekti.
Molly, bugün işin yok galiba. Hiç mi hasta gelmedi yoksa? Deminden beri konuşuyoruz. Büyük anne arıyor. Seni sonra ararım, tamam mı? Hoşça kal. Nasılsın? Çok iyiyim. Güzelce yerleştim. Şimdi mutfağa gireceğim hatta. Ne istersin söyle bakalım. Sana özel tatlı bir şeyler yapayım mı? Ne zahmeti, aşk olsun, olur mu öyle şey? Ben her şeyi ayarladım zaten. Tamam, akşama görüşürüz. Alo, merhaba.
Karıcığım, görüşmeyeli uzun zaman oldu. Sana gününü göstermek keyifli olacak. Söz veriyorum, seni çok ağlatmayacağım. Başına gelen onca şeyden sonra bile ayağını denk almayı öğrenemedin. Ama bugün yaşayacaklarını unutamayacağından eminim.
Biri geldi sanırım. Sonra konuşuruz, olur mu? Akşam birlikteyiz zaten. Hoşça kal. Ramila, ne işin var burada?
Bayan Nandini ne sandınız? Büyük anne her şeyin altından bir başına kalkmanıza izin mi verecekti? Tabii ki buraya size bakmam için yolladı beni.
Çok teşekkür ederim. Gel hadi. İçeri hadi gel. Ben de bezelye ve soslu peynir yapmayı düşünüyordum. Sen de öğrenmiş olursun. Yanına köfte mi yapsam, patlıcan mı yoksa bilmiyorum. Bir tür türlü mü?
Türlü yapın.
Tatlı da yapmamız gerekecek, unutma.
Aha, gitmem gerekiyor. Yoksa bu saçmalıkları duymaktan aşçı falan olacağım. Küçük hanım, <laughs> sen şimdilik sebzelerini doğra. Sonra yalnız kaldığında ben de seni kıtır kıtır doğrayacağım. Zavallı, yalvaran bir kadına dönüşeceksin. Affet beni diye ağlayacaksın. Çok eğleneceğiz bu akşam. <laughs> Sana gününü göstereceğim Nandini.
Kapıyı açık mı bırakmıştım ben?
Bilmem. Bırakmış olabilirim. Rüzgardan kapanıverdi herhalde. Hadi gelin mutfağa girelim artık.
Mm-mm. Mutfak burası.
Tamam.
Kunal.
Ne?
Havlu verir misin hayatım? Hayatım.
Havlu mu?
Acele et.
Demek havlu istiyorsun ha? Al bakalım.
Ver hadi.
Alsana. Ne yapıyorsun sen?
Kunal. Verir misin lütfen?
E al işte.
Ne yapıyorsun?
Bırak beni.
Kunal.
Ne yapıyorsun Molly?
<laughs> Bırak dedim.
Molly bırak. Bıraksana ya.
Ne yapıyorsun?
Bırak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen Molly?
Kunal.
Yine ne işler peşindesin?
Kunal. Bırak dedim.
Bırak beni.
Kunal.
Bırak.
<laughs> Bırak dedim. Ne yapıyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.